Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalım NILELA kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarımız için de aynı şekilde kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar ben geçen e, bugün bir video daha çekmiştim. Takılarımı tanıtıyorum. Hemen zaman kaybetmeden çok çabuk e, açıklayacağım. Arkadaşlar kulağımdakiyle beraber toplam on iki tane küpem var, onları göstermemiştim. Ve burada da iki tane saatim var. Bir tane el saatim var. Böyle bir tane de babaannemin ilkokuldaki bana verdiği güzel, böyle çok güzel bir saati var. Ben seviyorum bu saati. Ee, evet, takılarımı hiç tanıtım, tanıtayım mı? Evet, o videoyu izlemeyenler olmuştur belki. Arkada Da Vinci aynam ve e, müzik kutum var. Onun içinde de şey var. Tamam, o zaman hadi bakalım devam edelim. Ee, şimdi ben yeni bir yerleştirme yapıyorum. Öncelikle toz saç boyalarımı yerleştirmeyi tercih ediyorum. Ardından hair ıslak maskaraları ve hiç ihmal etmediğim büyük göz maskarasını, ayrıca dudaklarımın vazgeçilmezlerini, bir de saç spreylerimi. Bu bir yağ arkadaşlar, keşke çalkalasaydım ama bu bir sprey. Bunun için çok kalmadı. Yenisini alacağım bugün. Harika. Şimdi alt tarafa da parfümlerimi koymayı ihmal etmiyorum. Ee, en yenisinden en eskisine doğru sıralama yapacağım arkadaşlar. En beğendiğimden en beğenmediğime doğru sıralama yapacağım. En çok hangisini tavsiye ediyorum anlayacağım en azından artık. Evet. Ojelerimi bir alt tarafa yerleştirmekten gurur duyacağım. Arkadaşlar fark ettiyseniz dönünce ay işte büyük aynayı da çevirdim. Bir dakika kapatacağım. Ama devrildi. Maskesi. Tamam. Arkadaşlar evet, bakın büyük ayna. Güzel. Hiçbir şey sizden gizli saklı tutmadığımız da belli oluyordur herhalde artık. Bunu böyle kenara koyacağım. Aynı zamanda saatlerimi şöyle koyacağım.
Ve fırçamı da en alt kısma koyacağım. Vay canına arkadaşlar, acayip güzel bir düzen oldu. Buradan harika görünüyor. Ben çok beğendim düzenimi. Sadece şu saatler şurada kötü durdu, o kadar. Şunu alta koymam lazım. Bunları düz koyabilmem için. Harika. Arkadaşlar mükemmel oldu. Vallahi ben çok sevdim. Şimdi en önemlisi bunu döndürmek. Hiçbir şeyi düşürmeden döndürmem lazım. Hah, başardım arkadaşlar. Uf, başardım. Bir tek çok kapı işi. Düştüm. Evet, tam da kullandığım gibi oldu. Harika oldu arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, bir şey döneceğim. Bakalım kapı bu tarafa açılıyor mu? Ama buna çarpar. Bunu biraz daha bu tarafa itmeliyim. Bakalım şimdi çarpar mı? Hayır, rahatlıkla geçiyor. Fazladan bile kalıyor. Evet arkadaşlar, böylece bütün takılarımı da yerleştirmiş olduk yeni düzenimle. Yeni düzenimi hem size yapmaktan gurur duydum. Hem de çok güzel, yepyeni, sanki değiştirmişim adım gibi bir his yarattı içimde. Evet. Videomuzun sonuna da bu şekilde geldik. Vay canına, beş dakikada mı yerleştirdim ben bunu? <laughs> Artık zaman kaybettim. Vay canına. Arkadaşlar evet, bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş olduk. Ay ne oldu? Ne? Ana arkada aşağıda kağıtlar full arkadaşlar. Hey, upsi dupsi. Ay. Ay, ben en iyisi bölmeye koyayım onları en iyisi. Vay canına ya. Upsi dupsi.
Ay canım. Ben de ne oluyor o ya diye düşünüyordum. Küçülmüş. Neyse düzelttik hemen de. Ne? Evet arkadaşlar, böylece videomuzun sonuna gelmiş olduk. O ne ya? Neyse bir şey olmaz. Videomuzun sonuna da böylece gelmiş olduk. Ee, hepinize hoşçakalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.